E, efendim şimdi son durum nedir? Yeni hafta sarısı meclisten geçti diyorsunuz. Af çıktı yani. A, efendim siz onu hiç merak etmeyin. Olay bende, siz rahat olun. Tabii ki yasanın kimleri kapsayıp kapsamadığını biliyorum efendim. Em, emredersiniz. Tabii ki müdahale edersiniz efendim. Yargımızın bağımsızlığı sizlerin teminatı altında. Bunu hepimiz biliyoruz. Allah, Allah yargımızın üzerindeki o sopanızı eksik etmesin inşallah. Neticede oğlan da sizin, kız da sizin değil mi? Sa- sa- saygılar efendim, saygılar. Evet, bunun e, suçu ne? Neden içerideymiş bu? Adam mı öldürmüş? Katil mi? Kızım sen nasıl konuşuyorsun öyle ya? Niye muhalif tweet atmış muamelesi yapıyorsun bu arkadaşı sen? Alt üstü üç günlük dünyada yanlışlıkla birinin öbür dünyaya geçiş yapmasına vesile olmuş. Tahliye. Evet, sıradaki gelsin. Evet kızım, bu neden içerideymiş bu? Ne yapmış bu adam? Hırsızlık mı yapmış? Puh! Yazıklar olsun ya. İnsan azıcık utanır canım. Ya böylesine adi, basit, suç bile diyemeyeceğimiz gerekçelerle bu insanlar yazık hapse atılıyor ama ya. Asıl hırsız bu zavallı masumların ömründen çalan insafsızlardır, açık konuşuyorum. Hem bu zavallının neyi eksik ya? Ne yani, imam löp löp götürürken cemaat dibini sıyırmasın mı azıcık? Adalet bunun neresinde ama lütfen ya. Evet, yaz bakalım kızım, tahliye. Evet, sıradaki. Bunun suçu ne? Bu ne yapmış kızım? Uyuşturucu ticareti mi? Ya saçmalamayın Allah aşkına ya. Satıcı değildir o, içicidir o ya. Evinde on ton esrarla mı yakalandı? Ya Allah Allah, virüsten dolayı evinde stok yapmıştır. Ne var bunda? Ya kimisi makarna stokluyor evine bu süreçte. Kimisi de esrar, kenevir. Allah Allah. Derhal, derhal tahliye edin. Derhal tahliye. Evet sıradaki. Evet, bu ne yapmış? Bunun suçu ne? Rüşvet mi vermiş? E, e yani ya bana böyle incir çekirdeğini doldurmayacak şeylerle gelme kızım ya. Bunların alayını tahliye edin. Hemen hemen. Evet sıradaki. Evet, bu ne yapmış? Bunun suçu ne? Yüz kızartıcı suç mu işlemiş? E bunun yüzü hiç kızarmıyor. Demek ki suç işlememiş oğlum. Adama iftira atıyorlar. Nasıl iş yapıyorsunuz ya? Tahliye gönderin bunu. Evet, bu neden içeride? Bu niye içeri girmiş bu? Suçu ne bunun? Muhalif tweetler atmış. Bir de muhalif partiye üye. Başka? Hükümeti mi eleştirmiş? Ülke beton olmasın, ağaçlar kesilmesin mi demiş? Bir de savaşa hayır demiş. Hey! Ayırmadan her insan için adalet istiyoruz diye pankart mı açmış? K Y K'lılar derhal işine geri dönsün mü demiş? Ya bu bir numaralı azılı vatan haini teröristi ne diye karşıma çıkardın kızım sen ya? Ya kızım tabii ki af yasası bunları kapsamıyor. Kafayı mı yedin sen? Bu ve bunun durumunda olan tüm vatan hainleri içeride kalmaya devam edecek kızım. Emir büyük yerden geldi. Yoksa biz bunu milletimize nasıl izah ederiz ya? Bak, katili, tecavüzcüsü, hırsızı, arsızı, iti kopuğu bağrına basan milletimiz bu vatan hainlerini sineye çeker mi sanıyorsun sen kızım Allah aşkına ya? Lütfen biraz mantık, vicdan, izan yaz kızım. Tutukluluğunun devamına.